Göstereyim. Birazcık bomba gibi bir şey oldu. Herkese merhaba. Bugün nasıl kilo alacağınızı gösteriyorum. Ben kilo alma sürecinde neler yaptım onları söyleyeceğim. Siz neler yapmalısınız? Ufak ufak bilgiler vermeye çalışacağım. bin kalori bir shake'imiz var. Onunla başlayacağız. Başlayalım. Şimdi malzemelere geçecek olursak. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Tek başıma çekmek zor ama. Bir bademli sütümüz var. Fıstık ezmemiz var. Bunların markası ya da herhangi bir şey fark etmez. Normal süt de olur. Bir muz, yulaf ezmesi, ceviz ya da herhangi bir kuru yemiş fark etmez. altı yedi tane cici bebe koyacağız. Protein tozu opsiyonel. Şimdi bende bir tartı var. Size tartı yoksa bile ben ölçülerini vereceğim size. Yulafla başlıyoruz. Bir buçuk su bardağı koyun siz. Yulafı koyduk. Üstüne yedi adet cici bebe ekliyorum. Protein tozu bir ölçek ama şart değil. Gainer de olur. Ceviz. Sıra muzda. Birazcık siyah olmuş ama. Uhu. Fıstık ezmesi kaldı. Ee, yaklaşık on beş gram koyuyorum. iki tatlı kaşığı falan ediyor. Bunların gramajını hesaplamak zorunda değilsiniz. Ama ben bin kaloriye denk getirmek için hesaplıyorum. Şimdi geriye içecek kaldı. İçecek dediğim gibi bademli içecek olmasına gerek yok. Süt de koyabilirsiniz. Süt beni rahatsız ediyor. Ben bademli içecek kullanıyorum. Her şeyimizi koyduk. Bitti. Şöyle bir göstereyim. Birazcık bomba gibi bir şey oldu. İçeceğim hazır. Bunu içiyoruz. Daha sonra kilo alma üzerine biraz sohbet edeceğiz sizle. Şöyle. Gelelim sohbet kısmına. Nasıl kilo alınır dedik. Shake tarifi verdik ama çok bahsetmedik. Şimdi olay şu. Ben bunu içince dev olmuyorum. Ben bunu içince güne bin kaloriyle başlamış oluyorum. Ve hiçbir zaman bu shake sana kilo aldıracak diye bir şey yok. Ya da kilo verdiren tarif diye de bir şey yok. Kalori açığı ve kalori fazlalığı var. Nereye bakmam gerekiyor neyse. Kalori fazlalığı var. Yani olay şu. Sen bunu içtiğinde güne bin kaloriyle başlıyorsun. Sonrası sana kalıyor. Bunu tabii ki de günde bir kere içmen lazım. Şimdi yorumlarda gelebilir belki. Bin, bir kere içeceksin sadece. Sonrası sana kalmış. Bir öğün böyle beslenmiş oluyorsun. Bunu öğünden sayarsan eğer. Daha sonra tavuk pilavını mı yiyorsun? Ee, ne bileyim annenin yaptığı yemekleri mi yiyorsun? Önemli değil. Sadece birazcık daha yemek yemen gerekiyor ve üç dört öğün günde beslenmen lazım. Unuttuğum bir şeyler var mı? Onları anlatayım. Galiba bu kadar ya. Aslında çok zor bir şey değil. Yemek yiyebiliyor olman lazım.
Böyleli. Tadı gayet iyi. Şu an sıcak olduğu için içemiyorum. Belki buz, buz falan atarım, bir şekilde bir şey olur. Öyle. İlk videom bu şekildeydi. Bana öneri verebilirsiniz ne çekebilirim diye. Çünkü e, YouTube'a artık girmeyi düşünüyorum. Vlog olabilir. Beslenme daha çok olabilir. Belki market alışverişi falan olabilir. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bye. Şöyle bir poz verelim. Üf.